Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Cemo'nun bardaki kavgasından sonra bizleri neler bekliyor olacak? Cemo tabii ki de arkadaşlar bu kavga sonucunda biliyorsunuz ağır bir şekilde darbe aldı kafasına. Kısa sürede kendine geleceğini düşünüyorum Cemo'nun. Yani Cemo'ya veda etmeyeceğiz, merak etmeyin. Bu yaradan Cemo'yu kaybedeceğimizi sanmıyorum. Ama bu durum tabii ki de Cemo'nun daha çok işine yarayacak. Cemo ile Melis'in yakınlaşmasına neden olacağını düşünüyorum açıkçası. Sizler de Cemo ile Melis aşkı bir an önce başlasın artık isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Bu bar olayından sonra artık dediğim gibi arkadaşlar bu ikili birbirini daha ön planda olacak ve daha birbirlerini anlayacaklar ve aralarında aşk başlayacak. İlk etapta herkesten saklasalar da Cemo ile Melis aşkı gün yüzüne çıkacaktır. Tabii ki de bu duruma en çok Melis'in annesi şikayetçi olacağını düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.